Hani o kadar büyüklükte bir fosilin bulunması vallahi bize nasip oldu, gurur duydum. E, içinde kristaller var. E, ne kadar uzun zamandır e, olduğu. Kenarlarında çoklu böyle kristaller oluşmuş. Hayvan otlatırken buldum. E, doğada bu kadar küçüklerine denk geldi. Bu kadar büyüğüne ilk kez e, şahit olduk. dört buçuk kilo üzeri. E, şaşırdık. Bu kadar denli, bu kadar büyük bir fosilin e, bulunması. Araplı'da çok kez de küçük çaplı bulunuyor da bu kadar büyük ilk kez buluyor. E, yetkililerin gelip incelemesini istiyorum.